Güneydoğu Anadolu bölgesinde artan sıcaklıklarla birlikte hastalıklara ilişkin göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Ramazan Çelik vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Şimdi özellikle dediğim gibi Güneydoğu'da e,
Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Ramazan Çelik yaptığı açıklamada özellikle Güneydoğu'da Temmuz ve Ağustos döneminde otuz dokuz dereceleri geçen sıcaklıkların yaşandığını söyledi.
meydana gelmekte. E, ve şu anda gerçekten özellikle yaşlı ve e,
Uzman Doktor Çelik, özellikle yaşlı ve çocuk hastalarının mümkün olduğu kadar öğle saatlerinde dışarı çıkmamalarını tavsiye etti.
e, dışarı çıkmamalarını, yani özellikle güneşin güneş ışınlarının direkt
Uzman Doktor Çelik ayrıca vatandaşların klima temizliğine de dikkat etmesi gerektiğini belirtti.
Şimdi özellikle dediğim gibi Güneydoğu'da e, şu Temmuz ve Ağustos döneminde e, özellikle otuz dokuz dereceleri varan, e, otuz dokuz dereceleri geçen e, sıcaklıklar e, meydana gelmekte. E, ve şu anda gerçekten özellikle yaşlı ve e, çocuk hastalarımıza mümkün olduğu kadar e, öğlen zamanı veya öğlen saatlerinde e, dışarı çıkmamalarını, yani özellikle güneşin, güneş ışınlarının direkt vurduğu ve aşırı terleme ve sıcak basması şeklinde şikayetler oluşturabilecek sıcaklıklardan uzak durulmalı. Dediğimiz gibi bu özellikle de yaşlılar ve ek hastalığı olan ve özellikle küçük hastalar, yani çocuk hastalar için mümkün olduğu kadar akşama doğru veya sabah erken saatlerde eğer bir yürüyüş yapacaklarsa ya da bir spor yapacaklarsa mümkün olduğu kadar akşam saatlerinde yapmaları günü önermekteyiz. Çünkü sıcak, aşırı sıcaklıklarda özellikle Adıyaman ilimizde ve Güneydoğu'da yaşlı hastalarda beyin kanamasına kadar gidebilecek veya su kaybının vücutta oluşturabileceği acil tan-, ani tansiyon düşmeleri veya beyin kanamaları şeklinde bulgularla karşı, karşı karşıya gelebiliyoruz. Yine özellikle kendi branşımda yaşlı koahlı hastalar ve astımlı hastalarımıza özellikle yaz döneminde aşırı sıcaklarda, yani öğlen saatlerinde mümkün olduğu kadar dışarı çıkmamalarını ve özellikle de tozdan, dumandan, sigaradan uzak durmalarını öneriyoruz. Ayrıca klima temizliğini de, klimada özellikle şu korona döneminde klima filtrelerini mümkün olduğu kadar e, temizlemeleri ve te, en azından e, klimacı arkadaşları çağırıp e, filtrelerini muhakkak temizlemelerini önermekteyiz. Ayrıca dediğim gibi e, korona döneminde yine hijyene, e, bu sıcak dönemde de olsa özellikle bu dönemde daha rahat sıcakta hijyene uymak, çünkü serinlemek için de olsa bir e, el yıkama, yüz yıkama, e, bu şekilde kendimizi korumak, e, korumayı önermekteyiz.
Ayrıca dediğim gibi e, Güneydoğu'da ve e, bizim ilimizde Adıyaman'da e, yaz döneminde sıcakların oluştuğu şu dönemde e, toz mevsimi, yani e, bu şehrin kendi toz e, şeyiyle e, marifeti, yani daha doğrusu marifet demeyelim de, yani tozun şey sıcaklığın getirdiği bir e, toz. Bir de ayrıca Afrika'dan veya şeyden Suudi Arabistan tarafından ayrıca çöl fırtınaları da geliyor biliyorsunuz. Onların da oluşturduğu solunum problemleri veya toz fırtınalarında astımı olan yaşlı veya genç hastalarda mümkün olduğu kadar hem sıcak hem tozlu bir hava oluşmakta ve bundan da mümkün olduğu kadar kendilerini korumaya çalışmaktadır. Ve dediğim gibi bu korona döneminde de özellikle e, bulaş riski, yani böyle toplu alanlarda, e, klimalı ortamlardan mümkün olduğu kadar kalabalık bulunmamak ve e, uzak durmak gerekiyor.